Günaydın Para Bilgi izleyicileri, hepinize selamlar. Evet, borsanın ilk hafta günü, haftanın ilk günü, pazartesi günü henüz daha e, açılmadı biliyorsunuz borsa ama biz haberlerimize başladık. SASA'nın S P K başvurusu onay geldi arkadaşlar. E, sermaye arttırımı ile sermaye ile ilgili bir bölüm. P D F'sini de birazdan sizlere göstereceğim. Bütün metni, yani basında bulamayacağınız kısımlarını da göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, Para Bilgi kanalında yayınlanan bütün haberlerin, bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Bize bu konuda destek olabilirsiniz. Borsadan haber almak istiyorsanız da lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet, Sasa Polyester Sanayi e, Anonim Şirketi'nin sözleşme değişikliğine ilişkin S P K'ya yaptığı başvuru onaylandı arkadaşlar. Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi'nin esas sözleşmesi, sözleşme değiş-, değişikliğine ilişkin S P K'ya yaptığı başvuruya göre arkadaşlar sermaye kısmında bir değişiklik oldu. Ve kamuoyu aydınlatma platformuna K A P yapılan açıklamada şirketimiz esas sözleşmesi sekiz maddesinin tadili kapsamında Sermaye Piyasası Kurulu'na yaptığımız başvurumuz onaylanmıştır bilgisi paylaşıldı. Şimdi arkadaşlar bu metni ben sizlere göstereceğim. Yani nerenin değiştiğini. Görmüş olduğunuz bu metin Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi'nin esas sözleşme tadil tasarısı arkadaşlar. Bütün eski hali ve yeni hali, solda eski hali, sağda yeni hali var. Şirket Sermaye Piyasası Kanunu hükümlerine göre kayıtlı sermaye sistemini kabul etmiş Sermaye Piyasası Kurulu'nun on üç sıfır dört doksan dokuz tarih ve otuz beş dört yüz on sayılı izniyle sisteme geçmiştir. Görüyorsunuz kayıtlı sermaye üç milyar üç milyar, buralarda değişiklik yok. Her biri bir kuruş itibariyle değerli nama yazılı üç yüz milyar paya bölünmüştür. Evet. Bir kuruştan bölünmüş. Bunlar da buradan göre bu her yerde bulamazsınız bu bilgiyi arkadaşlar. Evet, değiştirilen kısma gelelim. Şirketin çıkarılmış sermayesi iki milyar iki yüz kırk milyon T L olup söz konusu çıkarılmış sermayesi muhafazadan ağır şekilde tamamen ödenmiştir. Şirketin çıkarılmış sermayesi iki milyar iki yüz elli beş milyon sekiz yüz otuz bin iki yüz kırk beş T L olup bu ağır şekilde tamamen ödenmiştir. En son tahsisli yapılan sermaye arttırımı böylece S P K'dan da onaylanmış oluyor arkadaşlar. Her yerden onaylanıyor ve sermaye e, sistemine geçmiş oluyor. Bu da biz hissedarları, yani özellikle küçük hissedarları ilgilendiriyor. Çünkü burada artık bunun e, SASA'nın çıkarılmış, halka arz edilmiş sermaye oranı iki milyar iki yüz kırk milyondan iki milyar iki yüz elli beş milyon sekiz yüz otuz bin iki yüz kırk beş liraya çıkarılmış oluyor.
Evet arkadaşlar, sasa ile ilgili kısa bir haber yapmak istedik. Yani kafa karışıklığı olmasın diye direkt S P K başvurusu deyince yeni bir şeymiş gibi ortaya çıkıyor. E, bu olmasın diye herkes de net bir şekilde görsün diye burada kısa bir video yapmak istedik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen Para Bilgi kanalında verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Ayrıca kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar arkadaşlar.